Hayırlı cumalar güzel kardeşlerim. Bugün açıklamalı Sırlar Hazinesi'nden Ayetül Kürsi hakkında bilgi vereceğim çok değerli arkadaşlarım. Hazinetül Esrar yani Sırlar Hazinesi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nem. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men celesi yeşfe'u indehu illa bi izni. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Vesi'a kürsiyühü semavati vel ard ve la yeuduhu hıfzuhumha ve huvel aliyyul azim. Açıklaması. Ondan başka ilah olmayan Allah hay ve kayyumdur. Ezeli ve ebedidir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde olan şeyler O'nundur. İzni olmaksızın onun yanında şefaat eden yoktur. Halkın önünde ve arkasında olanı istikbal ve maziyi bilir. İnsanlar onun ilminden, onun istediğinden başkasını ihata edemezler. Kürsi semaları ve yeri içine alır. Onların hıfzı onu yormaz. O pek yüksek ve pek büyüktür. Ayet-i Kürsi'nin yani Allahü la ilahe illa huvel hayyul kayyum la ahirihi ayeti kerimesinin ulvi kadr-ı celaleti hakkında bir hayli hadis-i şerifler varit olmuştur. Hazreti Fahri Kainat sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'de azam ayet ayet-i Kürsi'dir ve her namazın sonunda ayet-i Kürsi okuyan kimse cennete girer buyurmuşlardır. Ayet-i Kürsü'nün esrarı, sabahları Ayet-i Kürsi okumak, sabahleyin yatağından kalkıp abdest alarak bir veya üç kere Ayet-i Kürsi okuyan kimse o gün akşama kadar şeytan ve insan şerrinden emin ve mahfuz olur. Akşam namazından sonra okuyan kimse sabaha kadar Cenab-ı Vacib-ül Vücud Hazretlerinin hıfzı semada misinde bulunur. Ayet-ül Kürsi'yi Cuma günü okumanın fazileti. Bugün günlerden Cuma kardeşlerim, özellikle bugün okuyorum, bunun bir fazileti vardır. Cuma günü sabah namazından evvel abdest alıp tenha bir mahallede kıbleye karşı diz üzerine oturup üç yüz on üç defa Ayet-ül Kürsi okuduktan sonra Ya Rabbel Azim, bu ayet-i kerime hürmetine üç yüz on üç ehli Bedir ve üç yüz on üç Eshab-ı Talut hürmetine muradımı ihsan buyur diye dua eden kimsenin maksat ve meramı hasıl olur. Biiznillahü Teala.
Ayet-ül Kürsi'yi gece okumanın fazileti de vardır değerli arkadaşlarım. Ayet-ül Kürsi'nin harfleri yüz yetmiştir. Gece yarısında tenha bir yerde oturup kıbleye müteveccihen yüz yetmiş defa Ayet-ül Kürsi okuduktan sonra Cenab-ı Allah'tan herhangi bir muradının hasıl olmasını talep ve niyaz eden kimseye Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretleri dilediği, istediği şeyi o kimseye lütfundan ve kereminden ihsan buyurur. Ayet-ül Kürsi'yi Muharrem günlerinde okumanın fazileti de vardır değerli arkadaşlarım. Muharremül Haram'ın ilk günü sabah namazını mütakip her defasında Besmele-i Şerife ile beraber üç yüz altmış defa Ayet-ül Kürsi okuduktan sonra Allahümme ya muhavvivel havli vel ahvali havvil hali illa ahsenil hal bi havlike ve kuvvetike ya kebiru feya mütealu ya azizü ve veya müftadulu ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selim diyerek dua eden kimse o sene zarfında Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretlerinin hıfzı emanında olur. Ona o sene içerisinde hiçbir fenalık, hiçbir kötülük, hoşa gitmeyecek herhangi bir şey isabet etmez. Biznillahü Teala. Muharrem'in onuncu gecesi gece yarısında kalkıp edeplerine ve şartlarına riayet ederek abdest aldıktan sonra ve Allah rızası için iki rekat namaz kıldıktan sonra kıbleye müveccinen diz üzerine oturup her defasında Besmele-i Şerife ile beraber üç yüz altmış kere Ayet-ül Kürsi'yi okumayı müteakip kırk sekiz defada kul bifadillahi ve birahmetihi fi bizalike felyevrehu huve hayrun mimma yecmeun okuyan ve ondan sonra da ellerini kaldırıp on iki kere Allahümme inne haza leyletun zedidetun ve şehrun cedidun ve senetun zedidetun Allahümme atini hayriha ve hayre ma fiha ve asrif anni şeriha ve şerri ma fiha ve şerre fitnetiha ve muhdesatiha ve şerren nefsi ve ıva işşeytani rahim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selim diyen kimse o sene her türlü afat ve emrazdan ve kafi belalardan ve kazalardan, zarardan ve ziyandan emin ve mahfuz olur. Ayet-ül Kürsi yatarken okumanın fazileti vardır değerli arkadaşlarım. Rüyasında korkunç şeyler gören kimse yattığı zaman üç defa Euzübillahi mineşşeytanirracim deyip üç kere Ayet-ül Kürsi okusun ve La yeudühü hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim kavli şerifine geldiği zaman bunu üç defa tekrar eylesin, sonra yatsın. Artık o gece korkunç ve taciz edici şeyleri görmez. Rahat ve sakin olarak uyur. Biznallahü Teala.
Balgam illetine karşı, balgam illetine müptela olan kimse yedi ayet tane ufak adet tuz parçası alıp bunlardan her birinin üzerine yedi defa Ayet-ül Kürsi okuduktan sonra yedi gün aç karnına bir tanesini yutarsa Cenab-ı Vacib-ül Vücut Hazretleri ondan o balgamı izale eder. Sara hastalığına karşı, Sar'a tutulmuş ve bayılmış bir adamın baş ucunda yirmi bir defa Ayet-ül Kürsi'yi okunup üzerine üflenirse derhal ifakat bulur ve iyi olur ve baygınlıktan ayılır. Ona musallat olan ervah habise yanar ve mündefi yani uzak olur değerli arkadaşlarım. Cin taifesinin tasallutundan kurtulmak için. Cin taifesinin musallat olduğu bir adamı o tasalluttan kurtarmak murad edersen onun sağ kulağına yedi defa ezan oku ve sonra Fatiha-i Şerife'yi, Kul euzu bir Rabbil Felak'ı, Kul euzu bir Rahman-ı Nasi, Sure-i Şerifelerinden sonra Ayet-ül Kürsi'yi ve bütün Vessafat Sure-i Şerife ile Sure-i Haşr'ın ahirini, yani Hüvellâzi la ilahe illallahu alimül gaybi illa ahiri ayeti kerimelerini ve ve Tarik suresini bütün oku. Biznillahü Teala musallat olan cin mendefi olur, savrulur gider ve kaybolur. Bir kağıt üzerine gül suyunda halledilmiş, karıştırılmış safran ile Ayet-ül Kürsi yazıp etrafına da Kur'an-ı Kerim'den hıfz ayetlerini ve fey, feyin tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim ayeti kerimesini Kul Euzu surelerini yazıp üzerinde taşıyan kimse şeytan ve cebbar şerrinden ve düşman tecavüzünden ve her türlü fenalıklardan mahfuz olur. Kalp ağrısına karşı. Kalp ağrısı, hafakan, ciğer hastalığı ve buruntu hastalıkları teşviye, şifaya kavuşturmak için Ayet-ül Kürsi'yi bir temiz kap içinde üç defa yazıp üzerine yağmur veya menba suyu koyarak ve Allahu Teala Hazretleri tarafından gelen hastalık için şifa niyetiyle diyerek içmek lazımdır. Biznillahü Teala rahatsızlığı mündefi olur gider ve hasta şifasına kavuşur. Göz ağrısına karşı. Göz ağrısı için nüshası mücerreptir. Yani tecrübe olunmuştur. Şöyle ki temiz bir kağıt üzerine üç defa Ayet-ül Kürsi'yi ve sonra Allah'ı nuru semavatı ve ardı ayeti kerimesini, kerimesini ve sonra Kul huvallahu ehadun inna fil ayni medde ihmirrahi fi beyazi hasbiyallahu es-semadu ya gıyasi fişadadai bi fi zaike an velidin lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küffen ehadun akşamtu eyyü rahmedül muavdül mütemekkü bi urikul ve resu ve juludi akşamtu aleyke bi Yusuf bi yaptükü ve bi suhul maktuhü ve bil hakkı Tevrate Musa ve İncil'e İsa ve Zebure Davud'e ve bi hakkıl Kur'anil azim ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellemi sırazül vücudu ve reşulü Rabbi muadül budi esheber remedü an hamili hicabi hazava la teuduhu bil hakkı la ilahe illallahu Muhammedin Resulullahi bi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
Yazıp gözü ağrıyan kimse üzerinde taşırsa biznillahü teala hastalık zahir olur ve bu nüsha üzerinde bulundukça bir daha avdet etmez, geri gelmez. Korkunun giderilmesi için Korkunun giderilmesi için Ayet-el Kürsi okunması pek büyük bir tesiri haizdir. Eğer korkunç bir yerde bulunur isen beraberinde bulunan adamlar ile beraber yere otur. Hepsi arkalarını birbirine versinler. Sonra Ayet-el Kürsi'yi yedi defa okuyarak bir daire çiz. Sonra Ya ye'uduhü hıfzühüma ve huvel aliyyül azimi ve hıfzan min küllü şeytanın maridin diye başlayarak yukarıda bahsi geçen hıfz ayetlerini tekmil oku ve bundan sonra feyin tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azimi ya hafizu ya hafizu ya hafizu ya hafizu ihfazna Allahümme ahrusna bi aynikel lehti la tenamu ve klifa bi kenefi kellezi ya yuramu ya Allahu ya Allahu ya Allahu oku, sonra sükut et. Kimse ses çıkarmasın. Her kim oradan geçse, üzerinize gelse bile sizi göremez ve hiçbir zarar iras edemez. Bu defalarca defalarca tecrübe edilmiş ve başarılı olunmuştur değerli arkadaşlarım. Zalim kimselere karşı bir cebbarın veya hakimin yanına girdiğin zaman Ayet-ül Kürsi oku ve sonra Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Bediûs Semavati vel Ardı, Ya Zülcelali vel İkrami es'elüke bil hakı hazihil ayetil kerimeti ve fiha minnel esmail azimeti em telceme fahu anni ve tahris lisanuhu hatta la yentik illa bil hayri ev yasmüt hayrike ya haza beyne yedeyke ve şerrike tahte kadebeyke diyerek yanına girersem Cenab-ı Hak Vacib-ül Vücut Hazretleri onun lisanını bağlar, senin hakkında hayırdan başka bir şey konuşamaz, söyleyemez. Zarar görmek korkanlara. Eğer bir kimseden kendisine zarar hasıl olmasından korkuyorsan akşam namazından sonra Fatiha-i Şerife ve Ayet-i Kürsi ile iki rekat namaz kıl. Sonra secdeye vardığın zaman üç kere Ayet-i Kürsi oku ve her defasında ve la yeuduhu hızhuma ve huvel aliyyül azime gelince bunu üç defa tekrar et. Sonra Allahümme halle beyni ve beyne filan ibni filanehu kema hullete beyne sematı vel ardı vel cin fahu inna kema elcemtessiba a an Danyal aleyhisselami bil halkı hazihil ayetiş şerifeti diye dua eyledikten sonra secdeden kalkıp selam ver. Onun şerrinden emin olursun. Biznallahi Teala değerli arkadaşlarım.
Bir kimseyi etkilemek için birine hatif irsal etme ve hadim tasallut etme hususunda ayet-i kürsünün garip hassaları vardır. İmam Gazali rahmetül vardı buyurmuşlardır ki bir kimseye hafif göndermek, hatif göndermek ve hadim tasallut etmek murad edersen cuma gecesi gece yarısından sonra abdest alıp tenha bir mahallede kıbleye karşı oturup yüz defa Ayet-ül Kürsi oku ve sonra ayet-i kerimede bulunan beş ismi yani Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Azim isimlerini bin üç yüz yetmiş defa zikrettikten sonra tekrar yüz kere Ayet-ül Kürsi oku ve yine bu beş isimleri bin üç yüz yetmiş defa zikret. Sonunda Allahümme es'elike binuru ve sikel kerimillezi mele'i erkane arşike ve biruhi Seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme en türsülü hadime hazihil ayeti şerifeti lüfinin abibni filanaha. Burada bu duayı okuyup matlup olan adamın ve validesinin ismi zikredeceksiniz arkadaşlarım. Fi sıfatı ve hılyeti bi eshemum min semaiün ve hrabin min daim der ve eline bir değnek veya harbe giden bir şey alarak işaret eder ve sonra sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam okuyarak yatarsın. Eğer ilk cuma gecesinde matlub hasıl olursa ne ala, olmadığı halde tekrar edersin. Herhalde yedi defaya kadar matlub hasıl olur değerli arkadaşlarım. Sıkıntılardan kurtulmak için bir müşkül müzayakada bir sıkıntı durumda olup da ondan ne türlü kurtulacağını bilemeyen bir kimse tenha bir mahalleye çekilerek yatsı namazını kılıp vitir namazından sonra evvel iki rekat namaz kılsın. Her rekatında Fatiha-i Şerife'den sonra üçer defa Ayet-ül Kürsi okusun. Selam verdikten sonra yirmi bir defa Ayet-ül Kürsi'yi ve bir kere İnha Enzallahu Filetil Kadri suresini ve üç kere Kul Vallahi Ehad suresinde bir defa Kul Euzu bir Rabbil Felak ve Kul Euzu bir Rabbin Nas sureleri okusun. Sonra da Allahümme inni tefeeltü bi kalamikel kadimi fi erri mahuvel meknunu ve vel muhaba'u fi leyleti hazihi mimma seelte anke ve ma lem es'u ve beyne lil huruci min hacel emrün leyzi ehatihu ve ahşerehu. Allahümme in kanne hayran fe irini beyazan ve in kanne şer'en fe erini sivaden ve ersilli hadimen min huddami hazihil ayeti şerifeti liyahdime li fi umuri ya Allahu ya Allahu ya Allah okusun. Cenab-ı Hak Vacibül Vücud Hazretleri o kimseye o müşkülden, o zaruretten kurtulma çarelerini gösterir. İlk defasında matlup hasıl olmazsa ikinci veya üçüncü nihayet yedinci gecede matlup hasıl olur.
Düşmanın helakı için değerli arkadaşlarım, bir düşmanın helakını, hanesinin harap olmasını murad eylediğin takdirde gece herkes yattıktan sonra bir tenha mahalleye çekilerek Ayet-ül Kürsü'deki harflerin adedince, yani Ayet-ül Kürsü'de kaç harf varsa onların sayısında Ayet-ül Kürsü'yü kıraat ettikten sonra yüz bir defa Ya Kanhar, Ya Kanhar, Ya Zelbaş Şeş Şeşil Şedid oku ve sonra ellerini kaldırıp aşağıdaki duayı oku. Matlubun hasıl olur, o düşman helak veyahut hanesi harap olur ve kendi zelil ve mahkur olur. Biznallahı Teala. Bağlı olan kimse için bir sihir neticesi olarak bağlı olup da helaline yakınlık edemeyen kimse bu ayeti şerifi yani Ayet-ül Kürsi'yi bir kase deruruna yazıp veyahut yazdırıp üzerine de yüz bir defa Ayet-ül Kürsi'yi ve bin iki yüz seksen dokuz defa Ya Allah, Ya Hayy Kayyum, Ya Ali, Ya Azim okuyarak ya da okutarak o kaseye su koyar ve tam bir itikat ve saffeti vicdan ile o suyu üç gün sabahleyin aç karnına içerse biznallahü Teala bağı çözülür ve mukarenete iktidar olur. Fevkalade mukarenet edebidir. Not, bir hastalık neticesi mukarenete iktidarı olmayan, iktidarsız olan kimse bu muameleye dahil değildir. Onu dahil etmiyoruz değerli arkadaşlarım. O tabibin mevcudur. Her konuda böyle dini bilgilerimiz yetmiyor. Çareyi doktorda da aramak lazım gerekli arkadaşlarım. Yoksa bu duayla hallolacak iş değildir. Bir hacetin gerçekleşmesi için kaffe-i ömür bütün işler yedi kudretinde olan Cenab-ı Vacib-i Vücut Hazretlerinin bir haceti olan kimseye Perşembe günü akşam üzeri gusl edip tenha bir mahalleye çekilerek akşam namazını eda ettikten sonra kıbleye karşı oturup acele etmeyerek kemali edep ve tertil ile tiani ve tedebbur ve güzel kıraat ile yatsı namazına kadar olan müddetini Ayet-ül Kürsü okuyarak vaktini geçirir ve yatsı namazını kıldıktan sonra iki veya dört rekat nafile namaz kılıp ve sonra da vitir namazını kılmaya başlar ve son secdede yüz kere Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu, Ya Kayyum zikrederek Cenab-ı Kadiyül Hacat Hazretlerinden muradının ihsan buyurmasını ister ve dua ederse biznallahü Teala'sı duası matlup ve maksudu hasıl olur. Hırsız, düşman ve belalara karşı Ayet-ül Kürsi'yi temiz bir kağıt üzerine gül suyunda halledilmiş safran ile yirmi iki defa yazıp üzerine de yüz bir defa mezkur Ayet-ül Kürsi okuduktan ve öt ya da amber gibi güzel kokulu bir şey ile tütsüledikten sonra bu kağıt bir hanenin kapısı üzerine asılırsa o haneye hırsız, düşman, bela, afat, sihir, muzur ve benzeri girmez. O haneden, o kapıdan her gün girip çıkan kimseler Cenab-ı Vacib-ül Vücut Hazretlerinin hıfz emanında bulunur ve muhafaza edilirler. Yukarıdaki tarif edildiği surette yazılan kağıt bir dükkan veya herhangi bir ticarethaneye konulursa alışveriş artar, kârı ve kısmı çoğalır, zarar ve ziyan o dükkana veya ticarethaneye girmez biznallahü teala.
Bir temiz kağıt üzerine üç defa Ayet-el Kürsi yazıp üzerine bin iki yüz seksen dokuz defa Ya Allah, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Azim okuduktan sonra bir muşambaya sararak üstünde taşıyan kimsenin rızkı bol ve kısmeti açık olur. O kağıt üzerinde bulundukça cemil afattan, bütün afatlardan, düşman şerrinden biznillahü Teala muhafaza edilir. Ayet-ül Kürsi bir kağıt üzerine yazılıp hevam ve haseratın çok olduğu uyuz böceği ve buğday biti ve benzeri böcekler, karınca, örümcek gibi bir haneye asılırsa biznillahü Teala bu muzur hayvanlar orada mündefi olur, kalmaz, gider. Hiç kimseye mazaratları dokunmaz değerli arkadaşlarım. Bu vekf-i şerifi ayın parlak bulunduğu bir zamanda kurşudan bir levha üzerine yazıp üzerine bin iki yüz seksen dokuz defa Ayet-ül Kürsi azimetini okuyarak bunu üstünde taşıyan kimseye bir zalim ve cebbar zulmedemez. İnsan ve şeytan şerrinden emin bulunur. Bunu taşıyan kimse eğer tam bir itikat sahibi, sadakat üzere hal ve hareket sahibi bir kimse ise dilediği kimsenin gözünden ihtiva eder. Yani görünmek istemediği kimselere görünmeyebilir. Kısmetin açılması için Ayet-ül Kürsi'yi vekf-i şerifini bir vekf-i şerif yazılacak kağıda yazıp güzel kokulu bir şey ile süsledikten sonra bir muşambaya sararak üzerinde taşıyan bir kız veya kadının kısmeti açılır. Hayırı talip zuhur eder, hayırlısından isteklisi çıkar. Bu vekf-i şerif saraya tutulmuş kimsenin üzerine konulsa biznillahü teala derhal ifakat bulur ve iyi olur. Zalimin zulmünden endişe edilirse, bir zalim cebbarın zulmünden endişe eden veyahut İbadullah'ı zulmüne musur, Allah'ın kullarına zulm etmeye devamlı ısrar eden, zalimi ıslah etmek, ıslah olmadığı takdirde helak etmeye kimse, gece yarısı kalkıp abdest alarak Allah rızası için iki rekat namaz kıldıktan sonra kıbleye karşı yönelip oturarak o zalimin şeklini gözün önüne getirerek iki yüz yirmi beş defa Ayet-ül Kürsi okuduktan sonra Ya Rabbi, ya ayet-i şerifi hürmetine ve bu ayetteki ismi azamın hakkı için beni İbn Filan Filali'nin şerrinden emin ve mahfuz buyur veyahut Ya Rabbel Azim, sen bilirsin ki filan zalim kullarına zulmetmekte devam etmektedir. Okuduğum bu ayeti kerime ve Esma-i Şerife hürmetine onu ıslah eyle ve adet haline gelmiş olduğu zulmetmekten vazgeçir. Eğer zulümden vazgeçmez ve zulmü bırakmazsa Ya Rabbi onu Kahhar ismiyle kahreyle diye dua ederse biznillahü Teala matlubu hasıl olur. Kendisi zalimin şerrinden mahfuz olacağı gibi hallerini ıslah etmediği takdirde o zalimi meskur helak olur. Zulüm ve cevabilen kahru tedbiri hususunda bu ayeti kerimenin tesiri mücerreptir. Eğer bir zalim düşmanın cebbar ve muanid, bir zındık veyahut Allah'ın kullarına muzur ve eci merhamet ve esirgemekten yoksun bir adam olup da onun kahru tedbirini felaketler içinde düşmesini istersen cuma gecesi gece yarısından sonra kalkıp abdest aldıktan sonra helakini istediğin kimsenin niyetini Allah rızası için iki rekat namaz kıl. İlk rekatta bir Fatiha ile dokuz kere Ayet-ül Kürsi oku ve ikinci rekatta ise Fatiha'dan sonra dokuz kere Allahu la ilahe illahu oku. Namazı bitirip selam verdikten sonra bir temiz kağıt üzerine Ayet-ül Kürsü vekfini yazarak etrafına da İllahi enteş şedidel başşil elimil ahiz.
Yazıp karşına koy, sonra başını aç ve ellerini kaldırıp Allahümme inni es'elüke bi bereketi hazihil ayeti ve sırri ma deavtüke bihi en taküre a'dai ve men yuridne'u bisu'u huvel kahürü fevka ibadihi Allahü makhür filane bin filane Allahu merdut keyfe fi narihi ve kfini şerehu vaşrif anni gadrehu ve merihi yıha rabbil alemine dedikten sonra o kağıdı muşambaya sararak havanın cereyan yaptığı bir yere koy. Bizim Allah-u Teala matlup hasıl olur. Çok değerli arkadaşlarım. Son olarak da tevekkellü ya huddamu hazil ayetül bildi muhabbeti beyne filavdüdü filane ve filaihu binti filane bil halkı hazil ayeti aleyküm ve berekatiha ledeyküm ve ma bil halkı men kale lissemavati vel ardı itine ta'an ev kerhen kaleta ateyna ta'ine diyerek buhur tamam buluncaya kadar bu surette devam et. Sonra aşağıdaki ve bu isimleri yazıp okuduğun zaman kağıdın üzerine tersip ederek, resmini çizerek etrafına da ayet-i kürsüyü okuduğun duayı yaz. Bunu ikmal ettikten sonra da e, şu duayı okuyarak duanı bitir değerli arkadaşlarım. Allahümme inni es'elike ya kayyümü ya men la terehul uyunu ve la tuhatu hufuz zununi ve la ten antun mautine ya men emmerehu beynel kafi ve nuhu bima emruhu iza erada şey'en en yekule lehi kün feyekü eselike en türkal muhabbete vel meveddete beyne filadübnü filana ve filadübna filana ve bu bil hakkı hazihil ayeti bi hubbunehum ke hubbillahi ve lezine amenu eşhedü sübben illahi enfakta ma fil ardı cemi'an ma ellefte beyne kulubin ve innehu lihubul hayri leşedidun ve elkaytu aleyke muhabbeten minni ve litus'ana ala ayni. Allahümme ya men halakal melakite ve hüm yunudune sübbuhun kuddüsün rabbil melakiti ve ruhu. Allahümme ya men ellefe beynel ezdadi elfi beyne filabdühü fillanuhü fe filabdübnü filane inneke ala ma teşâ'u kadirun. Sonra bu kağıdı bükerek bir muşambaya sarıp birbirini sevmesi istenen iki kişiden birisinin üzerine taşırsa talep edilen kesin surette hasıl olur değerli arkadaşlarım. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum çok değerli arkadaşlarım. Sazın ve Sözün Sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.